Öncelikle e, rakip takıma teşekkür ediyorum. Çok saygın, çok düzgün arkadaşlardan kurulu bir ekip. Çok mücadele ettiler. E, bizi inanılmaz derecede zorladıklarını söyleyebilirim. Ama takımımızın ismini herkesin bildiği gibi Los Galacticos. Bizim bir geleneğimiz var. Rakibin ismi ya da e, kişilerden bağımsız bir şekilde her maçı kazanıp her sene olduğu gibi bu sene de şampiyon olacağız aynı şekilde. E, tekrar söylüyorum, rakip takıma teşekkür ediyorum. Önemli eksikliklerimiz vardı. Çok değerli oyuncularımız e, farklı müsabakalar olmalarından dolayı aramızda yok şu anda. Ama e, yerine ara transfer döneminde yapmış olduğumuz en az onlar kadar değerli takviyede arkadaşlarımız katıldı. Onlarla beraber e, aramıza yeni katılan arkadaşlarla beraber çok daha üst düzey futbol oynayarak sezon sonunda olmamız gereken yerde bitireceğimizi söyleyebilirim çok rahat bir şekilde.
Peki Tayfun, e, rakip takımın oyun tarzını nasıl değerlendirirsin? Nasıl buldun? E,
Şimdi şöyle bir durum var. E, her sezon şampiyon olduğumuz için karşımıza çıkan bütün takımlar e, kiminle oynadıklarını biliyorlar. Bu sebepten ötürü herkes e, mümkün olabildiğince kapanmak istiyor ve gol yememeye çalışıp e, yakalayacağı pozisyonlarla bizi alt etmeye çalışıyor ama herkesin bildiği ve artık rutine, rutine dönen bir durum söz konusu. Rakip fark etmeksizin eze eze geçiyoruz.
peki son olarak bir soru daha sorayım. E, bugün sence sahadaki en dikkat çeken, en, en verimli oyuncu sence kimdi?
Takım kaptanımız Halit, stoperimiz aynı zamanda. Takımı çekip çevreleyen, düzelten, arkadan oyuna yön veren, herkese e, yaşı kendisinden küçük olup büyük olan hiç fark etmeksizin herkese abilik yapan kaptanımız Halit. Her zamanki gibi her maçın en değerlisi oyuncusu bizim için. Benim beş gol atmam ya da bir başka birisinin üç gol atmasının bir önemi yok. Onun arkadaki varlığı bütün takımı etki ediyor. Ee, yeni katılan arkadaşlarımızın ilk maç olmalarına rağmen onun sayesinde, onun desteğiyle e, takıma bir anda adapte olduk. Hiç kimse birbirine yabancılık çekmiyor dediğim gibi. Çok rahat bir galibiyet elde ettik. Ee, sıradaki maç ve bir sonraki maçlarda da aynı şekilde devam edecek. Paris takımına da tebrik ediyorum. Aynı zamanda güzel oyundan dolayı teşekkür ederim. Ee, onlara da çıktıkları bir yola başarılar diliyorum.
Peki biz de size başarılar dileriz tekrardan.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.